Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci ve çok sevdiği sevgilisi Özge Yağız muhteşem pozlarıyla hayranlarını çok sevindiriyorlar. İki güzel aşık bu güzel anlarını bizimle paylaşan güzel çift her zaman gibi muhteşem görünüyorlar. Aşkları dillere destan olan güzel çiftimiz her gün yeni paylaşımlarıyla bizleri mutlu ediyorlar. Başarılı oyuncularımızın aşkları günden güne büyürken evlilik kararını açıklamalarını dört gözle beklemekteyiz. Umarım bu güzel haberi en kısa zamanda bizlerle paylaşırlar. Bu güzel beraberlikleri dileriz ki sonuna kadar sürer. Güzeller güzeli Özge Yağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en güzel resimleri ve birlikteliğini gösteren paylaşımları için takipte kalmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.